Arkadaşlar bugün hatırlayacaksanız ee, önceki videonun şeyin devamını çekiyoruz. Çünkü ben biraz e, uzun çekemiyorum ve uzun çekince para istiyor. E, hemen şu tahtalarımızı alalım hatırlıyorsanız. E, dün gece Zeynep bana hatırlatıyordu. E, Allah Allah, hadi oynayalım bakalım.
Sen hiç oynamadın ki, ne hatırlatıyordu?
Az, az önce hatırlattın ya.
Bak. Ha. Hani bak şu bazı, bazı tahtalar, o kediye fazla yaklaşma.
Aa, buraya çıkılıyor, dur. Çıkayım. Çıkamıyorum.
Tırmalayıp canını götürür.
Hmm.
Biraz ah gel gel çabuk dolabın arkasına.
Önceki
Şimdi öcünü şimdi şey boss gelecek. Ay
boss mu? Ne boss'u? Hemen mi? Oyun...
hayır, oyun bitmedi de
He, oyun bitmedi. Ödüm koptu.
şey olacak. Boss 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 ilk önce gelecek, sonra en baştan gelecek. Ne dedin?
De bir şey demedim. Bu ne diyor?
Hı.
Ağlıyor. Ay yazık sana, gel. Gel gel gel. Ha, you did uh, nasıl?
Ayıcıyla sak
Great. Yani çok hiç e, dolabın arkasına saklanmayalım hemen ya.
ben saklandım bile.
En iyi diyor ki in ve bizi ve ve işte in ve ve bizi bak şuradaki
Şimdi o dede gelecek, final boss yani.
ne boss'u var?
Ay, şi, ay şimdi diğer pizzacı gelecek. Şey abi koş koş.
A, ana ana diyor, ana diyordu. Aa dur hemen koşayım şey.
Birazdan gelecek ama bu çarp çevirmeli.
Çarpmıyor. Ha. İnşallah bana gelir.
En köşe bur, hep sürekli buralara geliyor. Buralara geç. Ben buraya geç.
İnşallah bu arada yanımda da Ali Hamza var ama o oynayamıyor. Bizi izliyor. Bir ses ver bakayım.
Ee, evet.
Çünkü annem izin vermiyor.
O tel, deli tablet kadını
İnşallah bana gelir. Ya hadi hadi bana gel. Yes, birisi bana geldi. Bakın geldi. Hadi yiyelim bakalım.
bana gelmedi.
Aa dur.
Şimdi koş dolabın arkasına, dede gelecek.
Ha, koş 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 koş. Allah ne oluyor? Benim yine uyumamız gerekecek.
Ay pizzacı pizzacı gelecek.
Allah. Allah.
Ama o piz kap, sakın sen kapıyı açma.
Hmm.
Çünkü o bizi öldürmeye çalışacak.
Niye ışıklar söndü diyor?
Ben de bunu hiç oynamadım vallahi.
O pizzacı.
Ali ablanın tableti kaldırılmış ki ya.
Gerçekten de.
Allah ne ne oldu ne şeyli?
Ne oldu be?
Geliyorlar.
Tövbe estağfurullah.
O pizzacı geliyor, pizzacı.
Bakayım ne oldu? Şu an ne oldu?
Bek.
Aha bak orada canavarlar var, görüyor musunuz? Bakın gör, arkadaşlarımla birlikte yatağa yat diyor. Ama tabii ki yapmayacağım. Yine öcüler geldi.
Çabuk koş, koş geliyorlar. Dolap, dolabın arkasına koş.
Çocuklar şu an ödü kopuyor. Hadi bakalım gelin, gelmedi gelin. Hadi bakalım cesursanız gelin.
Ya senin sopan yok. Nasıl dövüşeceksin?
Hadi bakalım hadi adamsanız gelin.
Ölürsün.
Yumruk atacağım size. Yumruk atacağım. Adamların yumruğu var mı? Yok var.
Yo, onların şey crowbar'ı var. Bize crowbar'la vuruyorlar.
Allah ne oluyor? Allah Allah. Ee, uyumazsanız enerji kaybedeceksiniz diyor.
Ya. Uyumayacağım, bana ne?
Dur hemen cips yiyelim. Bak yine gitti enerjim.
Bence bence dolabın arkasına saklan.
Cipsimiz de bitecek birazdan. Cem sen neredesin? Dolabın arkası. Ay korkak tavuk. Ay korkak. Bakın Zeynep burada korkak.
Hayır, öyle yapmamız gerek çünkü. Bak dede gelince orada duramazsın. Şimdi de pizzacı gelecek galiba.
Dede ne yapıyor? Bizi donduruyor mu? Ne oluyor?
Hayır, öldürüyor.
Direkt mi?
Evet.
Bu cam niye açık?
O dede odalara gidecek, bizim odalara.
Pink, Pink Room Survivor'dan döndü diyor. Yani Pink Room iyi. Hepsi ölmedi ve mavi diyordu. Hemen şu
Bence de.
ben şu şeylere bakmak istiyorum.
Annem sağ olsun izin vermiyor da.
Ali Hamza olsa aslında. Aa, ah, ya sen kurabiye buldum, hiç kimse almasın.
Bak camı kırmışlar, girmişler.
Ya. Basamento.
Dede geliyor.
Allah! Ya ben üst kata kaldım.
Şimdi hayır, seni altta başlatacak şimdi.
Ha, iyi o zaman direkt direkt dolabın arkasına direkt.
Evet, orada şimdi görünmezlik şeyi çıkacak. <laughs> Sonra o dede yukarı çıkınca biz hemen kilerin içine gireceğiz.
Koş Zeynep koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Hemen gelecek.
Bak.
Tamam. Niye karardı? Ha şey.
Dede, ha, çünkü şeye girdiğimiz için sakın zıplama. Direkt öldürür.
Ha ben sen onu hatta bir kere oynamıştın Çınar'la birlikte. Ee, Çınar zıplamış, herkesi birden öldürmüş dolapta.
Hatır.
Hatırlıyor musun?
Dede bakın, bakın dede.
Evet.
Ha, dere geliyor la. Sakın zıplama tamam mı Zeynep? Hepimizi birden öldürür o.
Biliyorum. Şey bir de o o gidince o çok yavaş geliyor.
O abla zıplarsa, abla zıplarsa.
Ne? Abla inşallah zıplama ya. Lütfen zıplama.
İnşallah zıplamaz.
Cipsimi yersen.
Ya bütün herkes ölecek bildiğin ya. Bütün herkes odalarda uyuyor.
Ne diyor? Ha. Ah, yanımda öldürecek beni.
Hayır, o yukarı göremiyor seni. O yukarı çıksın.
Tamam o zaman direkt yukarı çıksınca direkt koşalım. Koş koş.
Çıktı mı?
Koşun koşun koşun.
Benim ekran gözükmüyor.
Çabuk basamante basamante.
Niye?
Basamante açıldı diyor. Ah, tırmık buldum.
Ama kapanacak. Bur- hemen buradan bir tane sopa ya da şey al.
Ben burada dövüşmek istiyorum ben.
Tırmık. Ben crowbar alacağım. Oha, o. Burada dövüşeceğiz zaten.
Ah dur hemen indir bunu.
Onların şimdi hadi şifreyi bulalım.
Şimdi bununla uğraşmayalım. Matkap alamıyorum. Şu elmayı da alalım.
Bak bu, bu merdiveni taşıyacağız ve yukarıdaki kilere gireceğiz.
Ah para.
Ben taşıyamam. Kim taşıyacak?
Ya, niye taşımıyorsunuz ki? Ne olacak sanki o, ondan?
Canım bayağı bir çok gidiyor.
Ne? Ne alaka? Her şey bir bahane bulmuşlar adamlar.
Diye. Ya bak kediye yaklaşma. Canını götürür. Yatak çıkacak.
Tamam.
Birilerinin yatağını kap...
Kedi nerede? Kedi, onu döveceğim ben. Dur savun.
Dövünmüyor. Bak.
Ben şu an vuruyor muyum Zeynep? Bir dakika.
Döv.
Bakabilir miyim? Vuruyor muyum?
Bak şimdi kedi canını götürecek.
Ya vuruyor musun? Bak, bak vuruyor muyum şu an? Bana baksana.
Kedi nerede?
Bak vuruyor muyum ben şu an?
Aslında vuruyorsun. Şu an seninki.
Şu an gösteriyor mu?
Evet.
Vuruyor mu?
Ben de vuruyor gösteriyor.
<gasps> Dur bir dakika, hemen bir bakalım, basamaktan çıkalım.
Basement kapandı diyor.
İşimiz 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 bitti. Allah! Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ah!
Oo, öcüler geliyor. Şimdi hazır mısın?
Allah, ne oldu? Bu acı bizi öldürmesin. Tek atar bize vallahi.
Yok.
Allah. Ya hayırdır oğlum sen, hayırdır. Of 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 of.
Hı, senin kemiklerini kırarım.
Kemikleri kırıldı adamın.
Senin kemiklerini kırarım.
Adamın kemiklerini ayırdı.
Ba bir, birkaç da. Bak senin kemiklerini kırarım ha, yaklaşma.
Öldürün öldürün. Öldürün öldürün.
Hı.
Maşallah dur.
Dört kişiyiz biz.
Parayı aldık, parayı aldık değil mi? Parayı aldık evet. Aslında vuruyorum.
Bir tane daha gelecek.
Aslında vuruyoruz da şey, e, benim tablet biraz şey de. Ya Samsung böyle iki bin yirmi üçün şeyi.
Hı.
Uf, ciğerlerini kırdık. Ne diyor? Plojik diyor. Aa, kilidi bulmuşlar.
Kilidi aldı.
E, aç aç o zaman, aç.
Hayır açamıyor. Kilit şimdi onların.
Ne diyor? Üç yatak var. Ha, üç yataktan birini istiyorum ben.
Abi benim yatağımı kapacağım. Birisinin yatağını kap.
Ya Zeynep.
Gidince birisinin yatağını kap.
Ya benimkine gelmeyin lütfen. İnşallah hiç kimse benimkine gelmez. Hadi hadi benimkine.
Hadi ablam çıksana buradan, ben yatacağım buraya. Çıkın çıkın.
Ya benimkine geldi. Hayır istemiyorum beni. Hayır çık.
Gelemez ki, ilk önce sen kaptın çünkü. Kim uyuyacak?
Hadi inşallah ben çıkarım.
Ya
Ben çıkarım. Ben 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 ben. Yes be.
Yes.
biz ikimiz abiyle bekçiyiz. Kimse gelmeyecek ki gece gece.
Ne?
Kimse gelmeyecek ki gece hadi.
Gelirler.
Ay uyanın.
Oyn oynamışım.
Uyanın. Uyan.
Bir tane elma mı yesek ya?
Uyan, korkuyorum.
Zaten şeyimiz.
Bence de iyi.
Yemeyelim bence. Uyanalım. Uyan. Uyan. Uyan.
Uyansana.
Ben niye kayıyorum ya? Saçma. Hadi aç kapı. Aç ustam açıl.
Ben de kaymıyorsun.
Hadi. Hadi açıl. Açın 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 şunu.
Hayır, şifreyi bulalım, şifre.
Açın çabuk. Yes açıldı.
Bas hemen da dur. Şimdi Zeynep burada ne oluyor? Aa, market. Dur. Marketi. Market mi var?
Şimdi dışarı
Ben ben sizden şey yaptığımızda market vardı. Dur.
dışarı çıkın dışarı.
Kaç dakika olmuş?
Markete gideceğiz şimdi.
Gençler birazdan kapatırım ya. Dur. Gençler. Grocery Store diyor. Gençler bu videonun daha sonuna geldik. Üçüncü bölüme istiyorsanız ee, ya bir iki saate çekerim. Görüşürüz.